Hepinize merhaba teknoloji severler. TeknoByte Exe kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beş yılında Discord'a nasıl V P N'siz girilir sizlere bunu göstereceğim. O zaman haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Discord veya herhangi bir yasaklı uygulama, oyun, site girebilmeniz için birkaç adım yapmanız gerekiyor. Bunları sizlere göstereceğim. İlk öncelikle sağ altta bulunan internet ikonunuz veya kablosuz Wi-Fi, kablolu fark etmez. Tıklıyorsunuz. Bağlı olduğunuz internetin hemen özellikler diyorsunuz ve buradan I P ayarlarına geliyorsunuz. I P ayarlarına geldiğinizde el ile girilenlerden I P v dördü seçiyorsunuz ve tercih edilen D N S'e bir nokta bir nokta bir nokta bir yazıyoruz. Sonra alternatif D N S ise bir nokta sıfır nokta sıfır nokta bir diyoruz ve kaydet diyoruz. Ardından buraya kaydettikten sonra tarayıcımıza gelip Goodbye D P diyoruz. Goodbye D P dedikten sonra arkadaşlar ikinci sırada geleni hemen tıklıyoruz. Eğer burayı bulamayan arkadaşlar olursa ben açıklamalar kısmına koyacağım, merak etmeyin. Release kısmından Goodbye D P Türkiye diyoruz. Tıklıyoruz ve buradan Goodbye, e, Türkiye Zip'e tıklıyoruz. Buradan masaüstüme direkt kaydediyorum ve R A R dosyasını sağ tıklayıp klasöre ayıklıyorum. Ayıkladıktan sonra arkadaşlar tıklıyorum ve üstte bulunan Service Install Turkey C M D'ye sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyorum. Ek bilgi diyorum, yine de çalıştır diyorum. Gelen uyarıya evet diyeceğiz. Evet dedim ve Place and Key Continue herhangi bir tuşa tıklayabilirsiniz. Enter dedikten sonra bitiriyoruz arkadaşlar. Hemen geliyorum buradan görev yöneticisinden. Ee, Goodbye'ı buradan görebilirsiniz. Eğer kapatmak isterseniz de görevi sonlandır diyebilirsiniz. Şimdi Discord'a girelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Discord'a giriyor arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.